Şahin Bey iş dünyasında adını altın harflerle yazdırmış, servetini ve saygınlığını yılların emeğiyle inşa etmiş bir milyonerdi. 45'li yaşlarında yaşadığı şaşalı hayatı ve etrafında dönen sayısız insanı yönlendirerek kendi imparatorluğunu kurmuştu. Malikanesi ihtişamıyla göz kamaştırıyordu. Her köşesinde seçkin zevkini yansıtan antikalar, tablolar ve paha biçilmez sanat eserleri vardı. Onun gücüne hayran olmayan yoktu. Ancak kalbinde yer etmiş derin bir boşluk vardı. Paranın dolduramadığı, başarının bile bir türlü yetmediği bir boşluk. Bir akşam sosyal bir davette Şahin'in yolu genç ve çekici bir kadınla kesişti. Bu genç kadın güzelliğiyle herkesin dikkatini çeken, etrafına ışık saçan zarif biriydi. Şahin daha önce hissetmediği bir heyecanla ona doğru çekildi. Kadın Şahin'in yaş farkını umursamaz görünüyordu. Ona olan ilgisini saygıyla karışık bir çekimle belli ediyordu. Genç kadının annesi de oradaydı ve bu ilişkiyi destekliyordu. Kızı için güvenli bir gelecek istiyordu. Şahin hiç düşünmeden genç kadını hayatına dahil etmeye karar verdi. Bir süre sonra evlenerek onu ihtişamlı malikanesine getirdi. Genç kadın başta bu dünyayı büyüleyici buldu. Gösterişli balolar, süslü sofralar, etrafında pervane olan hizmetliler ve malikanenin lüks yaşamı ona büyüleyici gelmişti. Ancak zamanla bu ihtişam göz alıcı bir tuzağa dönüşmeye başladı. Etrafındaki çalışanların, hatta aile üyelerinin bile her hareketini izlediğini, her sözü hakkında yorum yaptığını fark etti. Bu dünya onu içine çeken ama bir o kadar da boğan bir ağ gibi çevresini sarmıştı. Bu sıkıntılı günlerinde yanında en çok duran kişi ise Şahin'in yeğeni Behlül oldu. Behlül, yakışıklı, enerjik ve hayat dolu bir genç adamdı. Onun rahat tavırları genç kadının içindeki sıkışmışlık hissini biraz olsun hafifletiyordu. Behlül ile vakit geçirmeye başladıkça aralarındaki dostluk sınırları zorlamaya başladı. Başlarda masum gibi görünen bu yakınlık zamanla büyük bir aşka dönüştü. Birbirlerinden gizli buluşmalar, yasak bakışlar. Bu aşk ikisinin de hayatında kontrol edemedikleri bir kasırga gibiydi. Bu gizli buluşmalardan birine malikanedeki yaşlı temizlikçi kadın şahit oldu. Kadının gördüklerini diğer çalışanlara fısıldamasıyla malikane içindeki dedikodular hızla yayıldı. Fısıltılar koridorlarda yankı buldu. Uşaklar, bahçıvanlar, hizmetçiler arasında kulaktan kulağa dolaşan bu yasak aşk dedikodusu sonunda Şahin'in kulağına kadar geldi. Şahin duyduklarına inanmak istemedi. Ancak içine şüphe tohumları ekilmişti. Giderek derinleşen bu şüphe sonunda onu Behlül ile yüzleşmeye itti.
Bir gün Şahin ve Behlül malikanenin geniş bahçesinde buluştular. Yüzleşmeleri derin yaralara dokunan sert ve öfkeli bir konuşmaya dönüştü. Şahin'in öfkesi patlama noktasına gelmişti. Behlül ise pişmanlık ya da özür dilemekten uzak bir tavırla karşısında duruyordu. Aralarındaki kavga birbirlerinin gözlerinin içine bakarak acı sözlerle sona erdi. Bu konuşma Behlül ve genç kadının malikaneden kaçmalarına yol açtı. Tüm hayallerini ve her şeyi geride bırakıp hiçbir şeyleri olmadan uzaklara gittiler. Şahin ise onları arkasında bırakarak kendi hayatına çekildi. Öfkesi, kırgınlığı ve hayal kırıklığı her geçen gün içinde derin bir yara olarak büyüdü. Günler, aylar, hatta yıllar geçti. Şahin'in saçları tamamen beyazladı, bakışlarındaki parlaklık söndü. Artık iş dünyasında dahi eski ihtişamını kaybetmiş, yalnız ve yaşlı bir adam olarak hayatına devam ediyordu. İçindeki boşluk daha da büyüdü. Çünkü onu en çok yaralayan şey en güvendiği insanların ihaneti olmuştu. Bir gün bir tanıdığı ona eski karısı ve yeğeninin zor durumda olduğunu, bir gecekondu mahallesinde yaşamaya mahkum olduklarını söyledi. Şahin her şeye rağmen içinde onlara karşı kalan kırgınlığı atmaya karar verdi. Geçmişin öfkesinden sıyrılarak kılık değiştirmeye karar verdi. Eski kıyafetler giyip, yıpranmış bir dilenci görünümüne bürünerek genç kadın ve Behlül'ü son bir kez görmeye gitti. Gecekondu mahallesinde evlerin kapısını tek tek çalarak dilendi. En sonunda Behlül ve genç kadının yaşadığı derme çatma kulübenin kapısına geldi. Kapıyı Behlül açtı. Yıllar içinde yıpranmış, gençliğinden iz kalmamıştı. Şahin'i tanımadı. Onu ihtiyacı olan yaşlı bir adam zannetti. Genç kadın da onun yanında belirdi. Gözlerinde eski parlaklıktan eser yoktu. Yoksulluk ve pişmanlık yüzüne acı bir maske gibi oturmuştu. Behlül ve genç kadın yaşlı adam sandıkları Şahin'i içeri davet ettiler. Ona sıcak bir çay ikram ettiler ve hikayelerini anlattılar. Genç kadın, "Bir zamanlar çok zengin bir adamla evlenmek zorunda kaldım. Annem için bunu kabul ettim ama içimde ona karşı hiçbir şey yoktu. Kalbim Behlül'deydi," diyerek içini döktü. Şahin ise gözlerindeki yaşları gizleyerek ikisi için dua edeceğini söyledi ve kalkıp oradan ayrıldı. Kapının önüne büyük bir çanta bıraktı. Çantanın içinde yüklü miktarda para ve bir not vardı. Notta şu satırlar yazılıydı. Sevgili yeğenim ve değerli eski eşim, size kızmıştım. Kendimi ihanetin en derin acısı içinde bulmuştum. Ancak zaman bana her şeyi öğretti. Anladım ki her şeyin bir zamanı ve yeri varmış. Şimdi sizden geçmişin hesabını sormuyorum.
Sizi affettim. Hayatınızı daha güzel yaşayın ve bundan ders alın. Amcanız Şahin. Notu okuyan genç kadın ve Behlül, dilenci kılığındaki adamın Şahin olduğunu fark ettiler. Gözleri yaşla doldu, arkasından uzun süre baktılar. Şahin ise içindeki tüm kırgınlıklarla birlikte o gün geçmişe bir perde çekti. Yalnızlığın içinde bulduğu huzurla geçmişin yükünden kurtulmuş, artık hayatına devam edebilecek bir adam olarak uzaklaştı.